Yine hadis-i şerifte ne buyuruyor? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Nekku ebdânekum bi savmi Şaban li sıyam şehr Ramazan. Şaban ayında oruç tutarak Ramazan orucuna kendinizi temiz çıkarın. Önce Şaban'da bir aklanın, sonra Ramazan'da paklanın. Onun için hangi bir ümmetim Şaban ayında 3 gün oruç tutarsa, şimdi benim size tavsiye edeceğim, pazartesi, perşembeleri tutun. Başından 3 tutuyorsan, ortasından 3, sondan 3 tutun. Hepsini tutun. Ama ben sade 3 gün tutayım o zaman diyenlere bizim tavsiyemiz nedir? Bu önümüzdeki değil, bundan sonraki 13, 14, 15. Yani pazar, pazartesi, salı. Pazar, pazartesi, salı. Bu müekkede oruç. Ve salı zaten Berat'ın günü, 15 gün oruç. 3 gün oruç bile tutsa, sonra bana iftardan önce salavat okursa en az 3 kere, ne 3 kere ya? 30 kere oku, 70 kere oku, 100 kere oku. İftardan önce, bak Şaban ayında oruç tutuyorsunuz ya, İftardan önce salavat-ı şerife okumanız çok önemli. Bir defa 70 kere estağfurullah okuyun, 700 günahınız silinir. 70'te salavat okuyun, en az. Bunlar bir şey değil ya, 2 dakikalık, 5 dakikalık iş ya. İşte iftardan evvel gaflet etmeyin. Salavat-ı şerife okursanız illa gafarallahu lehu ma tekaddeme. Allah geçmiş bütün günahlarını mağfiret eder ve Cibril bana bildirdi, Allah bu ayda 300 rahmet kapısını fetheder. Bu 300 rahmet kapısı özellikle hangi gece açılıyor? Berat gecesinde açılıyor.